Merhaba çocuklar, kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda sizlerle meyveleri öğrenmiştik. Bu videomuzda da meyvelerin İngilizce karşılığını öğreneceğiz. Hadi başlayalım. Meyveler. Fruits. Portakal. Orange. İncir. Fig. Üzüm. Grape. Elma. Apple. Kiraz. Cherry. Mandalina. Mandarin. Avokado. Alligator pear. Armut. Pear. Ananas. Pineapple. Muz. Banana. Nar. Pomegranate. Kiwi. Kiwi. Çilek. Strawberry. Kayısı. Apricot. Şeftali. Peach. Erik. Plum. Karpuz. Watermelon. Kavun. Melon. Videomuz burada bitti çocuklar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.